Evet, bir önceki bölümde yani birinci bölümde kol örmüştük. Bir tane örmüştük. Diğerinde siz tamamladıysanız şimdi ayak yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, yine ipimiz Perihan'ın X Large bej rengi, açık bej. Ben daha önce bir tane ayağımızı ördüm. Ayağı doldurmadan örüyorum. Elyaf doldurmamıza gerek yok. Çünkü bayağı geniş olduğu için rahatlıkça ördükten sonra da doldurabiliyoruz. Burası böyle büzüşük olacak. Elyafı doldurdukça orayı tamamlayacağız. Haydi başlayalım. Evet, ipimizi doluyoruz parmağımıza. Sihirli halka yapacağız. Tığımız yine göstereyim iki buçuk. Ama ben bu ayıyı üç numarayla ördüm, bilginiz olsun. Bir tık daha büyük oluyor. Bu sefer bir tık küçük örmek istedim. Evet. Şimdi sihirli halkamızı yapalım. Sihirli halka içerisine sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yaptım. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Tamamen sıktık. Şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi her ilmeğe çift batacağız. Şurada göstereyim. Bir ilmeğimizi karşıya geçiyoruz. Evet. Bir, iki. Diğer ilmeğe geçiyorum. üç. Yine aynı yere. dört. Bu şekilde sıra sonuna kadar on iki tane yapalım. Evet. Her ilmeğe çift battık. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Şimdi yine her ilmeğe çift batacağız ve yirmi dört sık iğne elde edeceğiz. Haydi başlayalım.
bir, yine aynı yere iki, bir yandakine üç, dört. Sıra sonuna kadar yirmi dört x olana kadar devam edelim. Evet, yirmi dört tane sık iğne yaptık. Şimdi yirmi dört x düz yapacağız. Yani her ilmeğe tek batacağız. yirmi dört tane tekrar batalım. Sıra sonunda buluşalım. Evet. Şimdi yirmi dört x düz yaptık. Şu an bir, iki, üç, dördüncü sıramızı tamamladık. beşinci sıramızda ise bir x bir artır yapacağız sıra sonuna kadar. Yani altı kere. Şöyle size bir tane göstereyim. Yakınlaştıralım. Bir tane battım. Yandakine geçtim, arttırdım. Bir arttır. Buraya bakın, çizgisi de belli arttırma yerlerimizin. Bu çizgilere gelince arttırıyoruz anlamına geliyor. Tekrar yapalım. Bir tane tek battım. Yanındakine iki batacağım. Evet. Sıra sonuna kadar bir x bir artır şeklinde devam edelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beşinci sıramızı yaptık. bir x bir artık. Şimdi altıncı sıramızda otuz altı x yapacağız. Her ilmeğe tek bat-, batacağız. Yani otuz altı tane. Evet. Şimdi otuz altı x düz ördük. iki, dört, altı. Şimdi yedinci sırayı yapacağız. iki x bir artır yapacağız. Birlikte yapalım. Bir tek yaptım. İkinci tekimi yaptım. Bir tane arttırıyorum. Bir ilmeğe iki tane yapıyorum. Yani iki x bir artır yapmış oldum. Şimdi sıranın sonuna kadar iki x bir artır yapalım ve buluşalım. Evet. Şimdi iki x bir artır yaptık. Yani kırk sekiz adet sık iğne elde ettik. Birlikte sayalım dilerseniz. Bakın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz.
Şimdi kaçıncı sıradayız? iki, dört, altı, yedi. yedinci sırayı da yaptık. sekizinci sıradan on ikinci sıraya kadar kırk sekiz x yapacağız. Yani dümdüz öreceğiz. Şu an yedi sıra yaptık. sekizden on ikinci sıraya kadar düz örelim, gelelim. Hadi bakalım. Düz örelim derken her ilmeğe tek batmak. Her ilmeğe tek bata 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 sekizden on ikiye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi tam olarak on iki, sekiz sıra, pardon sekiz sıra diyorum. yedinci sıradaydık. sekizinci sıradan on ikinci sıraya kadar düz ördük. Sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci sıradayız ve kırk sekiz tane x'imiz var burada. Şimdi kritik noktaya geldik. Bacağımızın şeklini vereceğimiz kısım. Başlangıç noktamızdayız. Dilerseniz başlangıç noktanıza bir ip takabilirsiniz. Nerede olduğunuzu görebilmek için. Ben ihtiyaç duymuyorum ama bugün sizin için takacağım. Evet. Şöyle bir parça ip kesin. Bu sizin ilmek belirleyiciniz olsun. Buraya bu şekilde takıyoruz. Şimdi burası bizim başlangıç noktamızı belirleyecek. Ee, şimdi on iki x yapacağız. on iki x her sıraya bir tane, her ilmeğe bir adet. Bakın ilmek belirleyicimiz sıkıştı. Burası bizim başlangıç noktamız. bir, iki, üç, dört, on bir ve on iki. on iki x yaptık. Biraz ışığı açalım. Bugün biraz hava karanlık. on iki x yaptık. Şimdi bir azalt bir x sekiz kere tekrarlayacağız. Bakın. bir azalttım. bir x yaptım. Bu bir. İkinciyi yapalım. bir azalttım. bir x yaptım. Bu iki. Tekrar bir azalttım. bir x yaptım. Bu üç. Bu şekilde tam sekiz tane yapalım. Evet. bir azalt bir x sekiz kere yaptık. Şimdi buradan buraya kadar on iki x'imiz kaldı. Her ilmeğe tek batarak on iki x yapalım.
bir, iki. Evet, şimdi kırk x yapmış olduk bu, bu şekilde. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi tekrar devam ediyoruz. on bir x yapacağız. on bir, bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde on bir x yapalım, buluşalım. Evet, on bir x yaptık. Şimdi azaltma yerimize tekrar geldik. Şimdi bir azalt bir x yapıp bunu altı kere yapacağız. Alt sırada sekiz kere yapmıştık. Şimdi altı kere bir azalt bir x yapacağız.
Baba, internetmiş.
bir azalttım. bir x yaptım. Bu bir. Şimdi bundan altı tane yapalım. Evet. altı kere bir azalt bir x yaptık. Şimdi geriye on bir x'imiz kaldı. İlmek belirleyicimize kadar on bir x yapalım. Evet. on bir x yaptık. Şimdi on üç x yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Buraya kadar on üç, on üç x yapalım. on iki, on üç. Evet. Azaltma noktamıza tekrar geldik. Ama şimdi evet. Şimdi dört tane azaltma yapacağız arkadaşlar. Gelin bunu birlikte yapalım. Bu bir. Gördüğünüz gibi. Bu iki. Üçüncüyü yapıyorum. Bu üç ve dört. dört tane azaltmayı yan yana yaptık. Şimdi sıra sonuna kadar on üç x daha yapacağız. İlmek belirleyicimize kadar on üç x yapalım. Şimdi tekrar on üç tane x yapacağız. Yine bu artırma azaltma bölgemize geleceğiz. on üç x. Evet. Şimdi on üç x yaptık. Azaltma bölgemize geldik. dört tane artırma yapacağız. Bir tanesini beraber yapalım. bir. Aynı ilmeğin içerisine ikincisini yaptım. Bunlar yan yana. Bir tane yaptım. Şimdi diğerini ikinci arttırmamı yapıyorum. Bir, aynı ilmeğe iki. Şimdi iki tane daha arttırma yapalım yan yana. Evet, dört tane arttırma yaptık. Şimdi on üç x yapacağız yine sıra sonumuza, ilmek belirleyicimize gelene kadar. Evet arkadaşlar, on üç x'imizi yaptık. Şöyle ilmek belirleyicimizin hizasını görüyorsunuz. Burası başlangıç noktamız. Sayalım, kaçıncı sıradayız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı sıra yaptık. Şimdi on yedinci sıradan on dokuzuncuya kadar otuz dört x, yani düz öreceğiz. Yukarı doğru dümdüz öreceğiz. Şu an on altı sıra yaptık. on yediden on dokuza kadar, on dokuzuncu sıraya kadar şu kadarcık bir, e, arttırma azaltma yapmadan dümdüz örelim. Hadi bakalım. Evet, on altıncı sıradaydık. üç sıra daha düz ördük. on dokuzuncu sıraya geldik. Bu arada arkadaşlar ben ilmek belirleyici pek kullanmadığım için bunu ilerletmeyi unutuyorum. Siz on altıncı sıradayken bunu yukarı koyup, e, üç sıra daha örmeyi o şekilde planlayabilirsiniz. Bunu her sırada bir üste taşıyabilirsiniz. Şimdi on dokuzuncu sıramızdayız. on dokuzu da yaptık. yirminci sıramızda on iki x yapacağız. Dilerseniz ilmek belirleyicimizi tekrar buraya alalım. on iki x yapacağız. bir sık iğne, iki sık iğne. Evet. on iki tane ilmek belirleyicimizden buraya kadar on iki sık iğne yaptık. Şimdi bir tane arttıralım. Bir ilmeğe iki tane battım. Bir tane arttırmış oldum. Şimdi sekiz tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, şöyle çekeyim rahat görün, altı, yedi ve sekiz sık iğne yaptım. Tekrar bir tane arttırıyorum. Bir ilmeğe iki tane battım ve ilmek belirleyicimize kadar on iki tane X yapalım. Tekrar buluşalım. Evet. Şimdi on iki X daha yaptık. İlmek belirleyicimize, yani başlangıç noktamıza geldik. Bu arada ben X, e, vesaire diye anlatıyorum ama bunları da size amigurumi'ye yeni başlayanlar için, e, X ne demek, V ne demek, e, eksiltme ne demek, bunların İspanyolca, İngilizce, Almanca hepsinin size, e, açıklamasını yapacağım. İngilizce'de, Almanca'da ne anlama geliyor. Dolayısıyla ben şu an Korece'de olsa, Arapça'da olsa bütün gördüğüm yabancı tarifleri Türkçe'ye çevirebiliyorum.
Ee, sadece orada gördüğünüz V'nin arttırma olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu kadar basit aslında ama e, şimdi Gülşah arkadaşım var. <laughs> Gülüyordur, bu videoyu izliyorsa gülüyordur. Ve ben söylemeyeceğim. Beni izle demeyeceğim, kendisi izlesin. Diyordur ki hey gidi dört beş sene önceki Hatice'ye hiç sıra saydırmayı bile yaptıramıyordum diyecek. Sağ olsun bana o öğretti. Sırayı bile sayamıyordum ya, anlamıyorum diyordum, hangi sıradayım. Velhasıl Gülşah'cığım teşekkür <laughs> ederim hayatım. Sana hiç söylemeyeceğim bu videoyu izleyi diye. Bakalım benim videolarımı izliyor musun? Evet, şimdi yirminci sıradayız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi birinci sırayı yapacağız. yirmi birden yirmi üçe kadar otuz altı x yani yine düz öreceğiz. Bakın yirminci sıradayız. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yani üç sıra daha düz öreceğiz. Dilerseniz ilmek belirleyicimizi bir üste taşıyın. Haydi bakalım. üç sıra düz örelim. Başlangıç noktamızda buluşalım. Evet, şimdi yirmi üçüncü sıramızı da yaptık. yirmi dördüncü sıradayız. yirmi dördüncü sırada yine isterseniz ilmek belirleyicimizi bir yukarı alalım. on yedi x yapacağız. Yani bu ortalara falan gelecek. on yedi sık iğne. Her ilmeğe bir tane batalım. Hadi on yedi kere. Evet, on yedi x yaptık. Şimdi tam ortaya geldik. Bir tane arttırma yapacağız. Görünüyor mu? Yine biraz gölgeler geldi. Bir tane arttırma yapalım. Şimdi tekrar buradan başlangıç noktamıza kadar on yedi x yapacağız yine. on yedi sık iğne birer tane batalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi on yedi x yaptık. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi ise yirmi beş yirmi altıncı sıraları, şu an yirmi dördüncü sırayı yaptık. yirmi beş yirmi altıncı sıra, yani iki sıra daha düz öreceğiz. otuz sekiz x. Burası tam otuz sekiz sık iğne elde etmiş olduk. İki sıra düz örelim ve buluşalım. Evet, şimdi yirmi altıncı sıramızı yaptık ve ipimizi artık kesiyoruz. Buradan siz bir tane daha e, zincir çekip buradan ipimizi kısa bir şekilde kesip çıkarıp atabilirsiniz. Ben ikinci ayağımı örmüş oldum. O yüzden kesmeyeceğim. Şu şekilde göstereyim. Birinci ayağım burada. Ee, yirmi altıncı sıramızı yaptıktan sonra ipinizi bu şekilde kesin ve iki tane ayağımız olmuş olacak. İkincisini de örün. Gövde yapımında buluşalım. Bu arada ikincisini örün ama sakın kesmeyin. İkincisinde beni bekleyin. Beni izlemeye devam edin. Abone olun, kaydedin, yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Minnoş ayaklar.